Bir zamanlar biz de helal süt emmiş birini severdik abi. Deli divane olurdum onun için. Daha gurbete düşmemiştim. O gemi senin, bu gemi benim, diyar diyar dolaşmamıştım o iklimlerde. Altın bileziğim vardı, öylesine sanat ince tesviye. üç yüz elli lira haftalık alırdım abi. İşte böyle tanıştık bir düğünde. Sonra gezinti yaptık efendicazıma. Birkaç gezme, mezme, ezme, dizme. Baktım ölüyorum abi. Sanki bir ton kömür düşüyor burama. Allah'ın emri Peygamber Efendimizin kavli dedim. Kapandım ellerine. Anandan babandan isteyeyim dedim. Aa, baktım derhal renk değişti. Ulan hani beni severdin dedim. Hani bana ölürdün dedim. Seviyorum dedi abi, ağladı. E yüzükleri alalım dedim. Birkaç gün sabır dedi. Sonra yeminler etti, söz verdi. Bak bir sabah buluşacağız Kasımpaşa'da bizim sokağın başında dedi. Ve Beyoğlu'na